Herkese selam arkadaşlar. Ne haber? Ha? Arkadaşlar bugün uzun süredir yapmadığımız şey yapıyoruz. Sizin selfie yerindeki fotoğraflarınıza bakacağım. Don. Arkadaşlar evet. Bu seriyi biz çıkarmıştık arkadaşlar. Sizin selfie yerinizdeki fotoğrafların hepsine didik didik bakacağım. İfşa edeceğim. Yasaklı şeyleri paylaşanları şikayet edeceğim. Ha, bunların hepsini yapacağım. Ananıza babanıza söyleyeceğim. Buradan bangır bangır bağıracağım arkadaşlar. Beni takip edenler hiçbir zaman zararda olmazlar arkadaşlar. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Bütün ambiyans bozuldu ya. Şunları bir kapatalım. Tamam. Sonra niye özel dünya açıyorsun efendime söyleyeyim. Yani. Neyse arkadaşlar tamam devam ediyoruz. Beni takip edenler hiçbir zaman zararda olmazlar arkadaşlar. Bakar mısın? Oo, iki yüz kırk üç K takipçi için çok teşekkür ederim arkadaşlar ama lütfen bir zahmet YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim numarama hep sıfır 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 zannedenler var. Ama benim numaram dört beş altı yedi sekiz dokuz. Unutmayın arkadaşlar. Tek kreatör olup da numarası dört beş altı yedi sekiz dokuz olan tek ben varım herhalde arkadaşlar. Bunlar benim selfie yerim. <clears throat> Buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim şimdi dananın zortladığı yere. Şimdi bakalım. Hmm, en baştakinden başlayalım bir bakalım. Hmm, daha demin çekmiş. Bir buçuk K takipçisi var. elli. Tamam, ilk fotoğrafı beğeniyoruz arkadaşlar. Kuralımız bu. İlk fotoğrafı beğeniyoruz. Vay, parkur yapmış. Bu kim? Kim bu? Adı da yok. S, adı S. Adı tek S. Bakayım. Hmm. Yo, S adı. Vay vay vay. Sen ne saklıyorsun acaba? Ha? Kaydedelim de lazım olur arkadaşlar. Ne saklıyorsun sen? Bu kim? Ha? Yanındaki kim bu? Çabuk söyle. Vallahi şikayet ederim. Anana babana söylerim. Buradan kızınıza sahip çıkın. Orada burada geziyor bak. Bak. Ha bu arkadaşıymış, tamam. Tamam arkadaşlar. Aa yok, ben yanlış anlamış da olabilirim. Tamam, çok pardon ya. Çok pardon. Gerçekten. Normal oynuyor ya. Hani periler ölmezdi. Kim öldü ya? Arkadaşlar kim öldü? Kim öldü ya?
Güzel kızlar beğensin. Ben de güzelim ha. Beğendim. Sizi özledim canlarım. Onlar arkadan havlarlar. Kim ya o? Köpek mi kovalıyor ya bu kızı? Ne oluyor ya bu kıza? Allah Allah. Beni takip et diyor. Tamam. Vay be, mesajlar veriyor. Beğendim bunu. Neyse arkadaşlar. Bakmaya devam edelim. Şimdi şöyle bir yapıyoruz. Ve birine tıklıyoruz. Evet. Ya canım ya. Sırf beni takip etmek için açmış gibi olmuş. otuz üç kişiyi de takip ediyor ya. Canım canım. Canım, bunların içinde ben de varım. Ben de varım değil mi? Ha evet, ben de varım. Benim profilim niye böyle kaldı ya? Neyse arkadaşlar. Özgü'yü takip etmiyorum ama gördüm. Evet bakalım şimdi bunu da bakalım. Ya canım ya, Özgü çekmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakalım. Hmm. Normal oynuyor. Bir şey yok. Bir sır bulursam. Aa, robotun bu durumuna ağlıyor. Yazık. Bakın aa, birine bokçuk şey yapmış koymuş. Arkadaşlar. Kim bu? Birinden nefret ediyor kesin. Kesin birinden nefret ediyor arkadaşlar. Doberman istiyor. Hmm. Crazy Run'dan, aa, X D Champions'tan nefret ediyor. Vay be. Neler saklıyor bu kız? Neler acaba? Neler neler. Bakalım. Ha, kız arkadaşıymış. Tamam. Arkadaşlar. Ya canım ya, ne güzel de geziyor değil mi? Bakın arkadaşlar birinci falan olmuş. Oo iyi iyi tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve evet. Kitty. Hmm. Arzi Y, Arzi Y T. Hmm. Bir, bir sürü şey oluştu değil mi arkadaşlar? Aa. Bu ne ya? Ha, inek öğrencileri sevmiyor. Popüler öğrenci seviyor. Anladım. Evet arkadaşlar. Vay canına. Hmm. Bakın arkadaşlar kreatör yakalamış. Bu ne? Ne bu? Niye o kadar dibine giriyorsun arkadaşının? Yanlış anlaşılır. Evet arkadaşlar ben Türk'üm diyor. Türk olmaktan çok mutlu, memnun. Ya yine Özgü çekmiş. Ya ben de çekmiş. Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Evet bak. O da şey yapmış, dikkat çekmiş yani arkadaşlar. Burak'ın bu. Bu da bu yani.
Anlamayan da ne bileyim artık. Admin de arıyor hala. Hiç mi söyleyemiyorsunuz arkadaşlar? Hiç mi söylemiyorsunuz admine ya? Söyleyin bakalım. Aa, Bokçuk mu? Bokçuk diye bir beni takip ediyor arkadaşlar. Beğeneceğiz mecbur. Evet arkadaşlar, ilk fotoğrafını beğeniyoruz. Bakalım. Hmm. Aa, bu ne? Arkadaşlar beğenmek zorundayız da. Ne bu, ne yapmış ya? Nasıl çekmiş bunu ya? Aa, üstünde köpek var. Arkadaşlar bakın. Aa, nasıl yapmış? Fotoğrafın gizemi ne arkadaşlar? Yorumlar. Aa, bu kendi. Nasıl yapmış? Allah Allah. Ben anlamadım bunu. Hmm, arkadaşlar ta ne zamanın güncellemesini çekmiş. Hmm. Arkadaşlar onu nasıl yapmış o fotoğrafı? Yorumlara bir yazı verin ya. Anlamadım ben. Evet, Portakal Miyuki. Ya canım benim ya. Arkadaşlar beğenemiyoruz. Fotoğraf paylaşmamış. Bakalım. Hmm. Bakıyoruz şimdi. Parlak. X X parlak. İlk fotoğrafını beğeniyoruz. Nasıl yapmış ya böyle yüzü yaralı? Allah Allah. Rastlantı mı olmuş acaba? Ne oldu? Biri ağlıyor. Allah Allah, bu mutlu bağlıyor. Hmm. Anlamadım arkadaşlar. Bir olaylar dönüyor ama. Arkadaşıyla buluşmuş. Son Aa! Aa! Ne buldum? Ayıp, ayıp. Arkadaşım, bu ne demek oluyor? Ayıp denen bir şey var ya. Yapmayın böyle. Bir de kalp koymuş yanaklarına. Aa! Sonra diyorsunuz ki her yan yana fotoğraf çektiren onu mu şey yapıyor? Bunlar yüzünden öyle algılanıyor ya. Yeter artık, yapmayın arkadaşlar. Pu sana diyorum, pu. Buradan X X X parlak X X X'in anasına babasına sesleniyorum. Diğer adı Ozguz T V fan olarak da biliniyor. Bazen adını değiştiriyor arkadaşlar. Evet, anası babası. Buradan izliyorsan kızınıza bir sahip çıkın ya. Şuna bak. Onunla bununla geziyor. Ayıp. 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 Şuraya bak, gezmiş tozmuş. Oh oh. Eğlenmiş.
Ben buna bakmıyorum. Bakmıyorum daha da. Al işte korktum başıma geldi ya. Bakıyoruz arkadaşlar başka. Bakmıyoruz ona ya. Gece. Geceye bakalım. Aa, Sema abla kim ya? Benim arkadaşlar. Kim ki bu? Evet arkadaşlar öyle kreatörler türedi ki Sema abla, Ayşe teyze, Fatma bacı falan. Böyle kişiler olacak herhalde. Al işte. Bu ne? Al. Bunda da var. Yapmaya arkadaşlar ya. Ne yapıyorsunuz? Arkadaş yazmış ama bilemedim ben bunu şimdi. Belki arkadaşıyla yan yana fotoğraf çek. Kalp niye koyuyorsun arkadaşım ya? Kalp nedendir? Kalp niye? Kalp neden kalp? Belki o buna arkadaş gözüyle bakıyor. Bu ona öyle gözle bakıyor. Pis terbiyesiz pis. Pis terbiyesiz pis pis. Sema abla kim ya? Ne saçma sapan bir karakterdir. Allah Allah. Belki şey şaka olsun diye. Al işte. Bir kişiyle daha geziyor. Gezdiği kişilerin haddi hesabı yok. Oh! Vallahi admin de öyle gezsin tozsun yani. Öyle havalara baka baka dolaşsın dünyada hiçbir şey olmuyor diye. Aa, olmuyor mu? Oluyor. Bir ton şey bulduk. Arkadaşlar ya. Sinirimiz bozuldu. Zehra'ya bakalım. Evet arkadaşlarıyla bir partiye gitmiş. Tamam. Bakın ne güzel fotoğraflar paylaşıyor. Hmm. Arkadaşını işaretlemiş canım. Bakın herkes çekiyor yani. Hmm. Kimin evi o? O kimin evi? Allah Allah. Hmm. Belki arkadaşının evidir. Arkadaşlar niye böyle şeylere özeniyorsunuz ya? Bak arkadaşlarına koymuş o kalp. Canım benim. Ne güzel bak anı fotoğrafları çekilmiş. Ahmet kim? Belki arkadaşıdır canım. Benim de. Aa ya. Arkadaşlar bu ben miyim? Anlamadım. Belki benim kopyam da olabilir yani. Bilemedim şimdi. Bilemedim arkadaşlar. Şimdi çıkıp tekrar girelim bir. Şöyle hatta özel dünya açalım. Ondan sonra girelim ki oradaki kişiler bir değişsin. Arkadaşlar herkesinkine bakalım yani. Başka kişilere haksızlık olmasın. iki yüz kırk üç bin takipçi var çünkü. Yani hepsine bakamayacağıma göre bari farklı farklı kişiler çıksın yani, değil mi? Arkadaşlar ben o zaman da isyan ederim. Ne bu ya? Ben çıkmıyorum be derim. Arkadaşlar evet bakıyoruz. Bakın değişti. Gördünüz mü? Evet Mira'ya bakalım. P K X D Mira yazık ya. Bu kızı niye takip etmiyorsunuz? Sıfır takipçisi var bunun. Ayıp değil mi ya? Ya canım ya herkes de bunu beğenmiş değil mi?
Allah Allah. Bu kapak resmi çok hoşunuza gitti herhalde. Niye beğenmiyorsunuz o zaman videoyu? Hayret ya. Tekrardan girelim, belki değişir. Evet arkadaşlar. Hmm, aynı kalıyor. Tamam. Hacker mı vardı orada? Bakalım arkadaşlar. Hmm, hacker. Hacker'lığa soyunmuş. Bakalım ama yapamıyor. Hatice'ye de bakalım. Tamam, en başta. Ya bakın bug yapmış. Görüyor musunuz? Ya da havayı çekmiş. Bug yapmış gibi olmuş. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. üç takipçisi varmış. Arkadaşımızı da takip edin be. Arkadaşımızı takip edin ya. Birbirinizi takip ederseniz hepimizin çok takipçisi olur değil mi? Aa bak. Bak. Aa nasıl yapmış bunu? Tavşanın olduğu yere çıkmak çok zor arkadaşlar. Biz çıkamadık mesela. Yani havada durduk uçakla falan. Hmm. Vay, bir milyon. Hmm. Arkadaşlar ne güzel fotoğraf. Ya Gossip Girl çok seviyor. Evet arkadaşlar, Gossip Girl güzel olmuş. Bakalım. Bu kim? Aa benim avatarım ha. Ben miyim o? Bak mı yapmış? Aa Mia X'te. Ya ben de çok istiyorum böyle şey Master Builder'le bir bakmayı, yani böyle bir hesabı görsem keşke, değil mi? Çok merak ediyorum nasıl hesap oluyorlar acaba? Böyle turuncu isimleri falan oluyor ya. Arkadaşlar keşke bana da denk gelse. Biriniz Master Builder'seniz buluşalım yani. Evet. Hava yok. Love hayata bakalım. Hmm, ya canım ya. Bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. B, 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 N, N, N. Bak ya. Beğenmiyorum ben bu fotoğrafı. Beğenme zorunluluğum vardı, beğenmiyorum. Sonra niye kimse beni takip etmiyor efendim? Niye kimse seni takip etsin? Aa, pislik. Oy, çok pislik bu. Arkadaşlar ne yakaladım? Aha da bombayı yakaladım. Vallahi bombayı patlattık arkadaşlar. Bu nedir ya? Ayıp ayıp. Bu ne demek oluyor? Sen kaç yaşındasın? Neye özeniyorsun sen ya? Pis. Ağzındaki tüm mikroplar ona geç. E?
Pisi sen. Alan pisi. Pislik mikrop. Mikrop bunlar ya. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çıkın ya beni. Öyle kişiler beni takipten çıksın ya. Bütün takipçilerim sıfırlanıyormuş. <laughs> Neyse arkadaşlar çıkın ya. Çıkın. Sıfırlansa da çıkın. Ben öyle kişileri sevmiyorum. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar benim yeni yerim bu. Bu seriye devam etmemi istiyorsanız bu videoya çok like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu videoya like atın ki sizlerin şey fotoğraf selfie'lerinize bakıyorum'a devam edeyim. Arkadaşlar öyle yani. Bakın benim selfie'lerim de bunlar. Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.